Herkese merhaba. Ben Eyüp Ersegün Kahraman. Bugün Kamlançu TV olarak sizlerle yeni bir mini diziye başlayacağız. Bu dizimin konusu biraz sinema, daha çok da Yeşilçam filmlerinin özellikle 1950 ve 80'li yıllar arasında çekilen bu filmlerde hangi ideolojik düşünceler vardı? Bu filmleri biraz ideolojik olarak ele almaya çalışacağız. Tabii buna yaklaşırken sinematografik özelliklerinin ziyade senaryosundan, oyunculuklarından dolayı acaba hangi ideolojiler var? İşte bu filmlerden bize milliyetçilik mi, dini köktencilik mi veya sosyalizm mi veya başka bir siyasi düşünce mi barındırıyordu? Bunlar ne anlatmaya çalışıyordu? Bunlara değineceğiz. Ama ondan önce bu bölümümüzde sinemanın biraz tarihçisinden, biraz da felsefesinden bahsedeceğim. Sinemanın tarihçisine girerken öncelikle nereye girmemiz lazım? Aslında sinema cihazından önce fotoğraf makinesinin icadına bakmamız lazım. Çünkü insan hayatını bir film olarak düşünürsek yaşadığımız her an bu film karelerini oluşturuyor. İnsanoğlu fotoğraf makinesini bulmayla beraber anı durdurma, anı yakalama ve daha sonra da sinemayı oluşturacak anı değiştirebilme özelliğini fark ediyor. Bu noktada ilk iki farklı ilkel sinema cihazımız var. Bunlardan birincisinde bir kutu düşünün. Kutuda tek bir taraftan bakıyorsunuz. Karşınızdaki ekranda kareler hızlı hızlı çevrilerek tek bir noktadan geçiş yapılıyor. Ve o karşıdaki ekranda da karelerin hızlı geçişiyle beraber bir film benzeri veya bir seyreti oluşuyor. Ama şu anki sinematografın, yani görüntüyü elde etme ve bunu yansıtma cihazının aynı anda yapabilen sinematografın, yani şu anki modern sinematografı yapan kişiler Lumiere kardeşler oluyor. Lumiere kardeşler bunu yaparken sinema cihazı bulalım, sinematograf bulalım değil de ya bir şey bulalım, bunun patentini alalım, satalım, çok zengin olalım diyorlar. Çünkü hani o dönem işte yaklaşık bunu 19. yüzyıl veya 20. yüzyıl diye alırsak zaten hani bilim zirvede, daha doğrusu bilim insanı veya buluş yapmak bir meslek olarak ele alınıyor. Yani insanlar burada artık para kazanmaya başlıyor. Lumiere kardeşler de bunu değerlendirmek istiyorlar. Çok da aslında zengin de oluyorlar, yani amaçlarına ulaşıyorlar ama çağın şartlarına göre çok daha farklı yönlere gidiyor. Hani sinema ilk bulunduğu zaman işte şimdiki gibi bir senaryo çok gelişmiş değildi veya film çekimleri, mekanlar, zamanlar çok böyle şu anki kadar efektif değildi ama çünkü daha önce ne vardı? Tiyatro vardı. Yani bunlar sinema filmini çekerken tiyatrodan esinleniyorlar. İşte bu tiyatrodaki gibi insan bir anda ayağa kalkıyor, bir anda duygusunu bağırarak veriyor veya işte elindeki bardak veya işte defter ne varsa bir anda elinden düşüyor.
Tabii daha sonra bu daha farklı, yani şu anki modern sinemaya doğru gidiyor ama ilk yapıldığında bile bu ekrandaki yansıyan görüntü, şu o siyah ekrandaki ya siyah perde oluşan görüntü insanlar çok farklı düşüncelere sebep veriyor. Özellikle Gorki'nin bunu açıklarken bir karşıdaki ekranda geleceğimize yönelik bir mesaj mı var diye belirtmesi aslında sinemanın böyle en çarpıcı özelliklerinden biri. Tabii bunu çağın şartlarını düşünürsek, yani 20. yüzyıl hem siyasi hem sosyolojik hem tarih açısından böyle insanoğlu makas değiştirdiği zamandan birine denk geliyor. Sinemanın bu özelliği de oldukça kullanılıyor. Özellikle sinema ilk bu çıkışıyla zaten biraz propaganda amacıyla kullanılmaya başlanıyor. İşte özellikle Almanya, Amerika, İngiltere, Fransa gibi devletler kendi propaganda amaçlarını sinema üstünden götürüyorlar. Özellikle mesela hepimizin diline pelesenk olan veya bir şekilde duyduğumuz İngiliz asilzadesi kavramı burada ortaya çıkıyor. Yani İngiliz filmleri daha çok asilzadeler üstünden veya üst sınıf üstünden üst sınıf konu aldıkları için onlar bu filmi çekerken filmi izleyenler, yani İngiltere dışında filmi izleyenler ise sürekli İngilizler asilzade olarak düşünüyor. Fakat mesela Western filmlerinde İngiltere'yi anlattıkları zaman mesela orada alt sınıflardan da bahsediyorlar. Bunun varlığı İngiltere propagandasını oldukça sarsıyor. Veya işte Philip Dick'in romanından uygulanan Yüksek Şatodaki Adam bu geleceği çok güzel anlatıyor. Philip Dick'in bu kurgusunda zaten iki farklı dünya var. Daha doğrusu İkinci Dünya Savaşı'nı Mihver Devletleri kazanmış. Dünyanın bir tarafında Nazi İmparatorluğu, öteki tarafında Japon İmparatorluğu yönetiliyor. Bir kere kurgu olarak zaten size farklı bir dünya veriyor. Filmin, dizinin kendi içinde ise bazı filmlerden bahsediliyor. Bu filmler Yüksek Şatodaki Adamın elinde bulunan kasetler. Burada dizinin dünyasında farklı gelecekten gelen mesajlar veya farklı bir gelecek tasavvuru veya tahayyülü yaratacak filmler var. Yani bu aslında filmin işte Gorki'nin bahsettiği karşımıza gelecekten mesajlar mı var cümlesinin böyle en somut yansımalarından biri. Tabii bu sadece propagandanın da dışında bu aynı zamanda biraz da sinema felsefesinin kendisinin de somut bir örneklerinden biri. Niye? Çünkü sinema felsefesi nasıl ele alınır? İşte bu daha çok Platon'un mağara alegorisine benzetilir. İşte mağarada neler var? Bir ateş, ateşte oluşan gölgeler, hani dışarıdaki ateşle beraber oluşturulan gölgelerin mağara içinde yansıması ve mağaradaki üç insan. İşte sinemada da siz mağaradaki o üç insansınız. Karşınızdaki görüntü ise, yani gölgelerse yönetmenin veya senaristin düşüncelerinin size önünüze yansıması. Ki bu ne istiyor aslında sinema felsefesi sizde? Nereden bahsediyor bu felsefe, sinema felsefesi açısından? Siz film izlerken biraz yaşadığınız dünyada rahatsız olmanız lazım. Size bazı gerçekliklerin aktarılması veya sizin filmi izlerken bazı şeyleri düşünebilmeniz lazım. Bu ne zamana kadar devam etti? Yani sinema sektörü açısından ele alırsak 1970'li 80'li yıllara kadar. 70'li yıllardan sonra Amerikan Hollywood'un ve popülist kültürün yükselmesiyle beraber tür filmler ortaya çıktı. Neler? İşte korku, gerilim, komedi gibi filmler ortaya çıkıyor.
Bu filmlerde neler var? Hani burada izlerken zaten siz bir kere biraz düşünmekten uzaklaşmanız lazım sizin. Yani aslında kendinizi rahatlatmanız için veya kafanızdaki sorunlardan kaçmak için veya işte iyi vakit geçirmek için izlemeniz lazım. Hani belki de gerçekten iyi vakit geçiriyorsunuzdur. Hani ben de hala o tür filmleri izlemeyi çok severim. Ama bu sinema felsefesi açısından değerlendirirsek özellikle Tarkovski bunları aslında düşünmekten, düşündürmeyen veya düşünmekten kaçmanızı sağlayan, sizi uyutan filmler olarak bunları nitelendiriyor. Hani şu an bakarsak sinemanın kendi felsefesini barındıran filmler var mı? Var. Yani hiç çekinmiyor değil. Bunlar nerede daha çok var? Sinema veya işte kültür festivallerinde ortaya çıkan, izlerken aslında çoğumuzun sıkıldığı filmlerdir bunlar. Yani bunlar hala o şekilde devam ediyor. Hani izlerken biraz hani sıkılıyorsunuzdur, belki yarısında uyuyorsunuzdur. Yani ben yalan yok, birkaçını izlediğimde uyuduğum film çok oldu böyle. Ama düşündüğün zaman gerçekten o filmlerde farklı sorunlar ele alınıyor. Yani sadece sizin o anlık dünyanızı değiştirmiyor, size farklı bir açı kazandırıyor yaşadığınız dünyaya dair. Peki bu Türkiye'de nasıldı? Türkiye sinema nasıl geldi? Sinema felsefesi nasıldı Türkiye açısından veya Türkiye'de propaganda amaçlı kullanıldı mı, kullanılmadı mı? Bu soruların cevabını bulmak için, bunları konuşmak için bir sonraki bölümü bekleyin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.